Excel tablolarımızda bulunan verileri kesip yapıştırmak, yani başka bir hücreye taşımak istediğimizde yine kullanabileceğimiz birkaç yöntem mevcut. Birincisi yine Ali isimli vatandaşın borcunu kesip başka bir hücreye taşımamız gerektiğini düşünelim. Kaynak hücreye tıkladıktan sonra sağ tıklayarak kes komutunu kullanabilir. Klavye kısa yolu Ctrl X kısa yolunu kullanabilir veya giriş sekmesi pano bölümünde bulunan kes komutunu kullanabiliriz. Ardından hedef hücreye gidip yapıştır komutunu kullanmamız yeterlidir. Kes yapıştır işlemlerinde dikkat edilmesi gereken nokta, kesilen hücre bir formülün bileşeni ise yapıştırılma işlemi yapıldığında dikkat edecek olursanız artık kesilen hücre yine bir formülün içerisindeydi. B2 artık boş durumda olduğundan bu hücre formül sonucundan çıkartılacak. Daha doğrusu hücre formül sonucunda boş bir hücre olarak algılanacaktır. Yine kes yapıştır işleminin daha pratik olan bir başka yöntemi ise kaynak hücre tıklanıldıktan sonra hücrenin kenarlık çizgilerinden birine gelerek fareyi taşıma konumuna almak ve farenin sol tuşuna basılı tutarak yapıştırılmak istenen hücreye gelip bırakmaktır. Yine dikkat edebileceğiniz gibi bu hücre yapıştırılan B2 hedef hücresi formül içerisinde yer alıyorsa artık yeni değeriyle beraber kullanılacak. Formüller yeni değere göre güncelleştirilecektir. Formül bulunan hücreleri kesip yapıştırmak istediğimizde ise örneğin topla formülünün bulunduğu B7 hücresini kes yapıştır ya da taşıma yöntemiyle başka bir hücreye taşıyorum. Dikkat ederseniz formülümüzde hiçbir bozulma olmayacak. Yine B2, B6 aralığı kopyalanarak yapıştırılacaktır. Tersinde de herhangi bir problemle karşılaşılmaz. Bir değil, birden fazla hücrenin kesip yapıştırılmak istenmesi durumunda da tamamen aynı mantık yürütülebilir. Örneğin tüm müşterilerin borç hücrelerini kesip başka bir hücreye götürmek istiyorum. İlgili hücreleri taradıktan sonra ister kes ve yapıştır formülleriyle, ister kenarlık alanındaki taşıma komutlarıyla kaynak hücreler istenilen hedef alana taşınabilir. Yine tekrar eski yerine bırakıyorum.